Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Yeni bir videomuzla tekrar sizlerle birlikteyiz. Sevgili arkadaşlarım, T Y T tekrarlarıyla devam ediyoruz. Önümüzde şu anda ses bilgisi ile ilgili bir tekrarımız var. Önceki videolarımızda anlam konularıyla ilgili size tekrarlar yaptık. Boşluklar doldurduk. Kısa kısa onlarla ilgili bilgiler verdik. Arkadaşlarımızla birlikte İl Milli Eğitim YouTube kanalında sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Özellikle sınava hazırlık sürecinde size desteğimiz arkadaşlar tüm hızıyla sürecektir. Ama sizler de kanalımıza abone olarak bizleri izlerseniz ve arkadaşlar videolarımıza bir beğeni gönderirseniz çok memnun oluruz. Evet, başlıyoruz. Ses bilgisi. Şimdi ses bilgisi bildiğiniz üzere arkadaşlar özellikle T Y T'de ve A Y T'de yazım kurallarıyla ilgili mutlaka soru gelen başlıklardan biri. Şöyle bir kısa kısa örneklerle konumuzu tekrar ediyoruz ve arkadaşlar hatırlıyoruz, pekiştiriyoruz. Peki ilk olarak bakın burada yirmi tane örnek belirledik. Bu yirmi tane örnek kritik. Çoğu Y K S'de karşımıza çıkan cümlelerden alınmış, sözcüklerden alınmış örnekler. Şimdi bunların üzerinde hemen hızlı bir şekilde gidelim. İlk sözcüğümüz kavşak. Şimdi kavşak sözcüğündeki ses olayının ne olduğuna bakıyoruz. Nedir ses olayı? Bizim özellikle konu anlatım videolarımızı izleyen arkadaşlarımız gayet iyi bilirler. Biz bunlarla ilgili aslında çok çalışmalarda önceden de konu anlatımları yaptık, soru çözümleri yaptık, oralarda var. Ama şimdi hızlı bir şekilde tekrarımızla yine konuyu pekiştiriyoruz. Kavşak sözcüğü biliyorsunuz bir ünlü düşmesi olmuş olan bir sözcüktür. Nereden geliyor? Kavuşmaktan gelmiş. Bakın şurada bir ünlü düşmüş. Ünlü düşmesi dediğimiz olayı hemen yanına yazıyoruz. Ünlü arkadaşlar düşmesi diye belirttik. Peki. Peki bunun dışında ünlü düşmesi farklı şekillerde olabilir mi? Olur. Burada türeme esnasında düşme diyoruz. Bakın ne oluyor? Bir yapım eki alıyor şurada. Yapım eki aldığı için türeme esnasında düşme. Biz bir de aşınma esnasında düşme vardır diyoruz. Bakın aşınma mesela kahve altı kahvaltı oluyor. Veya e, işte kayın ana kaynana oluyor gibi. Bunlar aşınma yoluyla ünlü düşmesi. Arkadaşlar normal ünlü düşmesi burun burnu ağız ağzı şeklinde olur. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi boyuyor sözcüğüne geldik. İkinci sözcüğümüzde ne var? İkinci sözcüğümüzde hemen şurada yoru gördüğümüzde bundan önceki arkadaşlar sesin daralıp daralmadığına bakacağız. Boyamak sözcüğü. Evet bakın burada ünlü daralması var arkadaşlar. Ünlü daralması diye yazdım. Boyamak sözcüğü yani şuradaki A E daralarak yordan dolayı I, I, U, Ü'ye dönüşmüş. En sonda arkadaşlar pratik bilgileri tekrar söyleyeceğim. Gencecik sözcüğünde nereden geliyor? Genç, gençcik arada bir ünlü türemesi oldu.
Bakın şurada ünlü türemesi oldu arkadaşlar. Onu da yazdım. Ünlü türemesi. Kapattı sözcüğüne baktığımda arkadaşlar ne görüyorum hemen? Orada bakın en sonda d, d eki gelmiş sözcüğün üzerine sertle biten sözcüğe d, d sertleşerek gelmiş. O zaman biz buna ne diyoruz? Benzeşme diyoruz. Evet, çok güzel. Mehmet arkadan diyor ki hocam aynı zamanda benzeşme ya da sertleşme de olur diyor. Doğru diyor. Biz buna ünsüz benzeşmesi diyoruz. Yanına yazıyorum yine benzeşme. İkinci isimlerini bilmeniz de önemli ya da sertleşme. Onu da yazdım sevgili arkadaşlar. Peki ağırdı sözcüğü yine sınavda sorulmuş olan sözcüklerden biri. Dikkat. Çok önemli. Hemen yanına bir yıldız koydum. Dikkat. Arkadaşlar nereden geliyor? Ağırdı sözcüğü ak sözcüğünden gelir. Yani kökündeki ses aslında sert bir ünsüzdür. Ne yaptı? Ünlü geldiği için yumuşadı. Biz buna ünsüz yumuşaması. Peki ünsüz yumuşaması. Arkadaşlarım bir ismi daha vardı. Neydi? Sınıfım cevap veriyor. Evet. Selin diyor ki arka taraftan öğretmenim ünsüz değişimi. Çok güzel. Yazdım. Evet. Adımları sözcüğü yine bakın ağırdı sözcüğüyle zorluk yönünden eşdeğer bir sözcük. Nereden gelmiş? Atmaktan geliyor. Adım sözcüğü ileriye doğru ayağınızı atıyorsunuz. Atmaktan geliyor. Dolayısıyla bu da yıldızlı bir zor sözcüktür. Burada da aynı ünsüz yumuşaması ya da değişimi dediğimiz olay burada da söz konusudur. Peki gidemem. Aynı şekilde evet arka arkaya böyle üç zor sözcüğü vermişiz. Önemli gerçekten. Bu da gitmek sözcüğünden geliyor. Yine ünsüz yumuşaması ve değişimi. Peki tembel sözcüğü nedir? Tembel sözcüğüne biz N M çatışması diyoruz. Bakın N M çatışması. Burada ise arkadaşlar özellikle B bir dudak ünsüzü. Bakın iki dudağımın arasına çıkar. B sesi. Peki B sesinden önce gelen e, arkadaşlar N sesi olsaydı, yani şurada N sesi olsaydı doğru muydu? Hayır. Doğru olan burada M sesinin kullanılmasıdır. Yani bu doğru, biz buna N M çatışması diyoruz. Yani N kullanılsaydı yazım yanlış olacaktı. Peki üst teğmen sözcüğüne geldiğimde ne görüyorum orada? Üst teğmende bir ünsüz düşmesi, iki sözcük birleşirken bir ünsüz düşmesi gerçekleşmiş. Yazdım. Aynı şekilde zannımca sözcüğünde de arkadaşlar zandan geliyor sözcük. Aldığı ek, ekle birlikte araya N ünsüzü türemiş. Burada da bir ünsüz türemesi var.
Ünsüz türemesi var. Peki minik minicik, evet bir ünsüz düşmesini gördüm hemen orada. Ünsüz düşmesini tespit ettik. Ünsüz düşmesi, onu gördük arkadaşlar. Peki benzetme sözcüğüne baktığımda ne görüyorum? Evet sevgili Ali diyor ki benizden gelir öğretmenim diyor. Çok güzel. Ünlü düşmesi. Ünlü düşmesi yazdım. Benizden benzemek, benzetmek. Peki kavşak, yine buna benzer bir örnek, aynısını vermiştik arkadaşlar. Başta vermiştik. Evet bu tekrar olmuş olsun. Kavuşmaktan geldiğini unutmayalım. Gülücükte ünlü türemesi var. Bakın şurada ünlü türemesi yazdım. Ünlü türemesi yazdım. Saklambaçta yine N M değişimi var sevgili arkadaşlarım. N M değişimi. Evet. Ben bana, buna biz ünlü değişimi diyoruz arkadaşlar. Ünlü değişimi. Yalnız unutmayın, iki sözcükte yaşanır. Bana ve sana. Bakın bunda da kökteki sen, şuradaki e sesleri e, a, e gelince üzerine değişmiş. Peki darcık, daracık demiş. Yine şurada bir ünlü türemesi var arkadaşlar. Ünlü türemesi. Onu da yazdık. Sıyırmaktan sıyrık olmuş ünlü düşmesini gördük. Yine ünlü düşmesini gördük. Yapışkandan gangen iki kanken şekline dönüştüğü için buna da biz ünsüz arkadaşlar benzeşmesi, e, ünsüz benzeşmesi ya da sertleşmesi diyoruz. Sertleşmesi. Çabukta da ünlü düşmesi gerçekleşti son olarak. Evet, şöyle kritik noktalardan bir iki tane şey söylüyoruz ve ses bilgisiyle ilgili arkadaşlar tekrarımızı tamamlıyoruz. Özellikle şuna dikkat edin. Bakın karşımıza çıkabilecek olan, en çok çıkabilecek olan bir, ünlü daralması. Ünlü daralmasında pratik bir yöntem var. Yor ekini gördüğümüzde önündeki ses daralmış olabilir. Yani I, I, U, Ü olmuşsa A, E daralmış olabilir. Pratik yöntemi var. Nedir? Oraya hemen D, D ekini gelir, getirin bakın. Boyuyor sözcüğüne boyadı. Bakın daraldığını hemen görüyoruz. D, D ekini getirdiğinizde pratik olarak daralma olduğunu anlarsınız. Unutmayın. Bu birinci önemli nokta. İkinci önemli nokta, yine özellikle ünsüz yumuşaması, kökteki ünsüz yumuşamalarına dikkat edin. Gözden kaçabiliyor. Ak, ağırmak gibi, atmak, adım gibi, gitmek, gidemem gibi. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında bir de ünlü değişimleri ben, bana, sen, sana, ünsüz benzeşmesinin diğer adının da arkadaşlar e, ünsüz e, sertleşmesi olduğunu unutmayın. Ünsüz yumuşamasının diğer adında ünsüz değişimi olduğunu unutmayalım. Bunları da tekrar sizlere hatırlatmış olduk. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum.